Selamlar, saygılar. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim, şükür olsun. Bu halimize de diyorum. Öyle ev günlükleri, zaten yasaklar da var. Evdeyiz. Annemler mutfakta. Ben bir geziniyorum, bir oturuyorum, bir gezin, bir otur. Gün içinde o şekilde zaman geçiyor. Şükür diyoruz, yapacak bir şey yok. O şekilde yani.
Şimdi ilaç zamanı. <clears throat> İlaçlarımızı içeceğiz. Evet.
Tamam işte.
Merhabalar. Suyumuz. Bitti bu da sonunda.
Hı hı.
Bir şey kaldı. Şu antibiyotik herhalde. Büyük olan var ya. <laughs>
Öteki kutu da bitti mi?
Sadece şu kaldı değil mi işte aşkım şey. Büyük olan var ya büyük olan.
Aha.
O da beş tane var işte.
Zaten sabah mide koruyucusunu da aldım. Ama aslında bir tane daha ağrı kesici mi yazdırsak biz? Şimdi.
Niye çok mu ağrı var?
Bazen çok baskı yapıyorum, o da normal herhalde.
Baskı başka bir şey, ağrı başka bir şey.
Azıcık boynumu açacak, açalım mı? Çok azıcık sil istersen.
Açarız, açarız.
Bunu aldım ya.
Sil, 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 sil.
Bir dakika bir dakikadır boyunluksuz.
Bir dakika, bir dakika, evet.
<laughs>
İlk önce bir açalım ondan sonra.
Dün e, normalde iki gün önce pansumana gittik. İşte onun, ama dün eşim yaptı pansumanımı. Bir şey yoktu. Oh. Oh. Bayağı böyle buralarım yara olmuş normalde. De.
Hmm, yeni yara zaten mi?
Yine yara değil mi?
Evet. Şöyle şey şurası açılmış şöyle.
Şey değil de dikiş yeri değil.
Yok yok. Bant yapıştı değil mi yani?
Aha.
Kenara bir şey açılmış da çok önemli bir şey olmaz.
Böyle sabit durmak zorundayım. <laughs>
Normalde dik yani o şekilde durduğum boynu zaten mecbur da.
Normalde böyle boyunlukla durmak zorundayım.
Evet.
Kesinlikle boyunluk çıkmaması lazım ama çok böyle yara oldu artık.
Şunu tutar mısın? Düzgün tut da dökülmesin.
Aha, gördüm.
Aha, görebiliyorsun.
Evet, gözlerim görüyor.
<laughs>
Biraz bozuk olsa da. <laughs>
Tamam.
Bugün Allah'ıma şükürler olsun daha iyiyim. Değil mi? Ağrılar normal. Artık yani yapacak bir şey yok.
Ne? <laughs> Çocuklar oyun oynuyorlar. Tutabilirim aşkım.
Yok.
Sesin çıkmıyor hayatım.
Benim mi?
Evet.
Bağırırım bak. Korkutmayın beni.
Ay.
Değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Vallahi o kadar rahatlıyorum ki anlatamam. Oralar yer olmamış değil mi?
Yara değil, kızarmış sadece de şey. Hani sürekli boyunlukta duruyorsun ya o yüzden.
Az kaldı. Son. Bugün kaçıncı günüm? Altıncı.
Az buçuk morarmış ince. Sürekli takılı kalıyor. O şekilde yatıyorsun ya.
Ama işte mecburen ne yapacak şey
Doktor ne dedi? Yatarken dedi. Çıkarabilirsin dedi. Uyurken demedi.
yatarken.
Uyurken kendine güveniyorsan.
Yok, kendime güvenemem.
Eğer kendine güvenmiyorsan yapacak bir şey yok, takabilirsin.
Yani takıyoruz, yapacak bir şey yok.
Altını sürdün bir şey olmaz.
Islanmaz ya. Alkolik o. Zaten zor zor çıkıyor bantlar. Benim dün, <laughs> ay dün sinirden böyle ağladım bantı çıkartılırken. Çok canım acıdı ama pansumancı maşallah komple bir bant sarmış. Onu çıkartana kadar akla karayı seçtik. Ben seçmedim de eşim bayağı zorlandı.
Evet.
Ben de oflayınca puflayınca <laughs> dedi tamam.
O pansumancı çıkarken bir şey yok. Bana gelince bu da değil. Nasıl bize geçiyor ya ondan işte. Bu işler böyle.
Ha, doğru olabilir, evet. O konuda katılıyorum sana. Bir de pamukla da kurularsın.
Aha.
İşte buralarım ay Allah. Ama iyi.
Buraların işte şey evet.
Yara olmuş.
Yani olmuş yani sadece o çenenin olduğu yer olmuş da sadece arka tarafın kızarmış.
Anladım. Bu süreçte inşallah geçecek Allah'ın izniyle.
Elbette ki geçecek yani.
Ama ilk günümde tabii ki de daha daha iyi.
Hep böyle geçmeyeceksin de. Şuradan işte şey.
Bizim böyle işte karantina <laughs> günlerimiz böyle geçiyor. Acaba diyorum daha mı şanslıyım? Hem karantinadayız hem ameliyat oldum.
Nasıl şanslısın? Biz, ben,
Şanslı. <laughs> Evet sen?
ben ne yaptım? Ben, ben işte böyle iş yok, küçük oturuyoruz evde. Sana bakacağız mecbur. Sağ olsun anamıza Yardımcı oluyor. Ama tabii ki işin kötü tarafı işlerin durması.
Allah razı olsun. Aynen öyle.
Bakacağız. Nasip kısmet.
Hayırlısı. Aynen.
Şu anda şey çıkmış sanki. Yani sivilce bir şey çıkmış.
Sivilce mi çıkmış?
Sivilcedir yani büyük bir ihtimalle. Çünkü şey, neyse ellemişim sen şey yaparsın.
Elim boynumu kıpırdatır bundan sonra da.
<laughs> Tamam bu iş.
Tamam hayatım, takabilirsin şimdi.
Şunu az sileyim ondan sonra takayım.
Tamam. Kendim böyle buralarım sanki küflenmiş gibi hissediyorum.
Silince çok küçük.
<laughs> Gün boyunca havasız kalınca çok acayip hissediyorum ya. Sürekli bir de deterjanla oynamayı çok sev- seviyordum gerçekten de. Çamaşır suyu, deterjan. Sanki hani ellerimi sabunluyorum her dakika, hani şey yapıyorum ama o kadar kendimi pis hissediyorum ki. O duyguyu anlatamam. Çünkü günde iki üç kere çamaşır suyuna sokmadan olmuyordu ama artık daha <laughs> bizimkiler de oyun oynuyorlardı. Oradan oraya koşuşturuyorlar. Çok yaşa.
Çok iş Emre. Teşekkür ederim. Peki mi oyunu?
Tak hayatım, ben fazla durmuyorum ya.
O şeyin içine altına şey koyalım mı?
Çok, ha, koy onu da koy.
Peçete mi koyayım şey koyayım?
O şeyden iyi oluyordu o bezden.
O yüzden iyi oluyor. Şey tentürdüyor süreyim mi?
O bez orada mı? İstersen çok az deterjan sürüyor sür.
Benim zaten yapışmaz oraya da.
Yok yok, bir şey yapış, bant mant yapıştırmak daha çok acır orası. O dünkü çok iyi geldi bana.
Tentürdüyor sürüm zaman
Tamam hayatım. Böyle durunca da tedirgin oluyorum açıkçası. Korkuyorum da. Yani hani bir anda ters hareket yaparım diye. Değil mi? En zoru buymuş. Ama iyiyim Allah'a şükür.
Sen konuşmuyor musun? Put gibi otur kaldın.
Kaldım da korkuyorum işte, hareket edemiyorum.
Korktu konuşsan ben yani.
<laughs> Konuşuyorum da.
Ya konuşuyor mu? Ben şey deyince böyle put gibi gelirsin. Kamera sana sen kameraya bakıyormuş gibi oluyor.
Yok yok, fazla şey yapamıyorum ya.
Şey mi? Şöyle ikiye mi katlayayım?
Ha, dünkü gibi.
Yoksa şöyle.
Öyle yapardım ha. Tek olsun. Pansumancım, canım eşim. <laughs>
Halimizden memnunuz. Sıkıntı yok. Şu. Çok da şey olmasa akar.
Ay.
Şöyle koysam.
Aha, tamam, koy öyle.
Tamam ya da şöyle katlayayım mı?
Ha, katla istersen. Dünkü böyleydi herhalde. Rahattım ben.
Hı hı.
Aha.
Onu tutmam lazım şunu.
Tam tutarım. Aha.
Şeyde biraz e,
Sıkıntı yok ya, tutarım.
elini sağa sola sürme çünkü tentür diyorsun.
Aha, tamam.
Şimdi bırak bana.
Bıraktım.
Boynunu yerleştir çeneni göre sen.
Bir dakika.
Biraz sıkacağım.
Doğru mu hayatım?
Sen çenen nasıl rahatsa öyle bakacaksın hayat.
Aha, tamam. Ben şu an ortalığı mı?
Tamam mı?
Ortalama. Aha, tamam. Sık hayatım. Azıcık da ayağa kalkayım. Yürüyeyim.
Saçlarım var. Kesseydi üç numara olsaydı saçlarım iyileşen ya.
<laughs> Üç numara. O zaman kısacık olurdu hayatım.
Bu ne bu? Olsun saç büyük.
Sen uzun saçı seviyorsun.
Hayır tamam da ya sağlık olduktan sonra ben kazıtırım kafamı, sıkıntı yok.
Ha, tamam anladım. Hadi ayağa kalkayım azıcık da. Ben yürüyüş yapayım azıcık ya.
Ne bileyim.
Yürüyüş yapayım deyince herkes şöyle bakıyor. Nereye gidiyorsun? Evin içinde yürüyüş yapıyorum <laughs> diyorum. Annem az önce diyor ki, anne diyorum azıcık diyorum yürüyüş yapıyorum. Nereye gidiyorsun?
Şöyle bağlamayayım.
Dışarı mı çıkacağız?
Şöyle sonra.
İşte umudumuz.
Dur dur bir dakika şunları tentür diyoruz. Dökmeyelim.
İki ileri iki geri vakit doldururuz öyle ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Bu ilaçlar bitti zaten.
İlaçlar ama
Sadece şey kaldı, antibiyotik kaldı. Geri kalan hepsi bitti.
hepsi bitti mi? İyi, sorun değil, ilaçlar da biter.
Zaten iki tane ağrı kesicim vardı.
Aha.
Ee, bir de antibiyotik vardı. Şey, mide koruyucu zaten var, hala bitmedi.
Değil mi? Olsun.
Oturacağım yine.
Azıcık oturayım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Şöyle ben de oturayım.
Hoşça kalın diyoruz.
Herkese iyi dileklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Diyeceğim bir şey vardı.
<laughs>
Unuttum bir anda da o yüzden söyleyemiyorum.
Eşim ya sabır diyor, bugünler geçsin.
Geçsin geçsin. Vallahi yani ne bileyim. Perişan olduk perişan.
Bunu aldım.
Vallahi perişan olduk.
Aşk olsun ya.
Ondan değil hayatım şey yani. Yani iş yok güç yok, evde oturmak biliyorum ben evde oturmayı sevmiyorum.
Evde oturmayı hiç sevmez eşim gerçekten de.
Yani ev süpürüyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. O yüzden yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Biliyorum, hiç rahat da durmuyor.
Ben bay normalde eskiden pandemi yokken bile biliyorsun bayram tatili dokuz gün olduğu zaman ben gidip kendime iş arıyordum, buluyordum bir şekilde çalışıyordum ama şimdi sokağa çıkması her türlü etkiliyor bizi.
Tabii canım. Şimdi heh, herkesi etkiliyor aynen öyle. Erkeklere valla, erkeklerin Allah yardımcısı olsun ya.
O yüzden de yani sıkıntı.
Zor. Bir de çalışmaya alışıksanız sabah mesela yedide kalkar paldır küldür dükkana giden bir adam.
Hmm.
Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Hayırlısı olsun.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler.